Çok değerli hocalarım, değerli akademisyenler, Türkiye'nin farklı üniversitelerinden gelen kadrolarında bulunan akademisyen meslektaşlarım, konuklarımız, üniversitemizin farklı bölümlerinden gelip bizi yalnız bırakmayan meslektaşlarımız ve sevgili öğrencilerimiz, hepiniz bu anlamlı günde yanımızda oldunuz, burada toplandınız. Hoş geldiniz diyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Bu salon bugün tarihi bir ana şahitlik etmektedir. Şimdi kafamda çok şey vardı size anlatacağım ama hocalarımı gördüm. Lisansta ders gördüğüm hocalarımı gördüm. Yani sizlerin hocalarının hocasını gördüm. Hepsi burada. Yani beni mazur görün, heyecanlandım. İçimden ne geliyorsa o şekilde konuşacağım sizlerle. Sağ olun. Şimdi burada fakültemizin dekanları karşımızda. Gülçin Çandarlı hocamız, hem bölüm başkanımız hem fakültemizin dekanlığını yürütmüştür iki dönem. 1989-1995. <clears throat> Ondan sonra matematik bölüm başkanımız Profesör Doktor Sayın Belgin Mazlumoğlu hocamız 1995'te dekanlık görevini almış ve bizim yöneticimizdi, bizi destekleyen bir hocamızdır. O da bu mutlu günümüzde bizi yalnız bırakmadı. Hoş geldiniz hocam. Sağ olun. Bölümümüzün ilk kadrosunda olan, emekli olan veya başka üniversitelerde hizmette bulunan hocalarımız, arkadaşlarımız burada. Bizi duygulandırdınız. Hepiniz hoş geldiniz. Onu söyleyeyim. Şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Ondan sonra <clears throat> yine ara ara hocalarımıza atfedeceğim. Üniversitemizin temeli olan Sanayi Nefise Mektebi Alisi Yüksek Öğretim Kurumu 1883'te, yani bundan 135 sene öğretime başladı. 7 öğretim elemanı 20 öğrencisiyle öğretime başladı. Osman Hamdi Bey tarafından kurulan üniversitemiz.
İlk binasının dışında gerek fiziki şartları gerek savaş nedeniyle farklı binalarda hizmete başladı. Cağaloğlu, Sultanahmet dolandı. En son bugünkü Fındıklı'daki yerine geldi. Çifte Saraylar dediğimiz Fındıklı'daki binasına yerleşti. Bu süreçte, bugüne kadar gelen süreçte sadece mekanı değişmedi, üniversitemizin adı da değişti. Şimdi ilk önce tarihçi olduğumuz için azıcık tarih bilgisi <laughs> vereyim istedim kurumumuzun tarihiyle ilgili. Sanayi Nefise Mektebi Alisi adıyla başlamıştır. 1926'da Sanayi Nefise Akademisi, 1928'de Güzel Sanatlar Akademisi ve 1982'de çıkarılan kanunla, kanun hükmünde kararname ile üniversiteye dönüşüyor. Mimar Sinan Üniversitesi adını almıştır. Ve en son bugünkü adı Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi adını 2004'te aldı ve bu adla hizmetine devam etmektedir. Evet, <clears throat> 1983'te Fen Edebiyat Fakültemiz kuruldu. Yani bizim bağlı olduğumuz Fen Edebiyat Fakültesi. Çünkü üniversiteye dönüştükten sonra ve diğer bölümler de peyderpey kurulmaya başladı. 1984'ten itibaren bazı bölümler kuruldu. Bizim bölümümüz ise 1987'de resmi olarak 1987'de kuruldu. Hocamız 1986'da görevlendirildi. 1987-88 arasında da dekan yardımcılığı yapmaktaydı. Ve bölümümüzün kuruluşunu gerçekleştirdi. Bundan 30 yıl önce. 30 yıl oldu, tarih olduk diyoruz. Artık 50 sene beklemeye gerek yok. Ve bu anlamlı bir günümüz. 1989'dan itibaren lisans düzeyinde öğrenci kabul etmeye başladı. 1989'dan itibaren eğitim öğretime başladı. Bölümümüzde eski çağ tarihi, orta çağ tarihi, yeni çağ tarihi, yakın çağ tarihi, Türkiye Cumhuriyeti tarihi anabilim dalları olmak üzere 5 anabilim dalı bulunmaktadır. İlk lisans mezunlarını 1993'te verdi. O mezunları aramızda bu ikinci kısımda belki konuşmalarda yapacaklar. 1992'de ilk yüksek lisans mezunlarını verdi. 1992'de. 1997'de ise ilk doktora mezunlarını vermeye başladı. Yüzlerce, şimdi sayı vermek istemiyorum ama bölümümüzün de doktora yapan arkadaşlarımız var ve bölümümüz kadrosunda da çalışan. Emine Uyumaz arkadaşımız değerli aramızda. Abdülvahap Hayır Sağlan arkadaşımız, meslektaşımız, Abdülvahap Kara, Osman Yorulmaz doktoralarını bölümümüzde yapmışlardı. Daha sonra İlyas Kemaloğlu, değil mi? Erman Şan, Unuttuğum varsa affedin beni. Heyecanlıyım çünkü hocalarım karşımda. Sanki derste sınava çıkmış gibiyim. Evet. <clears throat> Gülseren Ceceli Hoca. Zeynep, evet Aydın Hoca. İkra Deniz Baykuzu. Daha bunlar anılar kısmında gelecektir. Her şeyi ben burada söylemeyeyim. Bölümümüz ilk eğitime başladığı yer Beşiktaş binasındadır. Beşiktaş binasında dar mekan ama güzel bir ruhu vardı. İyiydi. Gittikçe genişledi, büyüdü. 2004'ten itibaren ise nereye taşındık? Fındıklı'daki Salı Pazarı'na taşındık. Bir apartmandı, onu söyleyeyim. Yine küçük. Biz hep öyleyiz. Ve bu gelenek oldu herhalde. Hocalarımız odasıyla öğrencilerin odası iç içedir. Böyle şeyimizi alıyoruz etrafımıza. Burada da öyle oldu aynı şekilde. 2010-11 öğretim yılında ise Bomonti'deki bu binaya taşındık ve burada devam ediyoruz eğitim öğretimimize tarih bölümü olarak. Sınıflarımız gördüğünüz gibi, belki bu arada gezeceksiniz, göreceksiniz. Öğrencilerimiz de iç içe. Biz memnunuz, öğrencilerimiz de gayet memnundur. Bizi her aradığında bulabiliyorlar. Yani randevuya gerek yok. Evet, şimdi 2010-11'de dedik, 30 yıl içinde 3 ayrı binaya taşınmış olduk. 30 yıl içinde 3 ayrı binaya, onu söyleyeyim. Evet, 1989-1990'a gidelim. Kadrosunda, ilk kadrosunda bölümümüz başkanı Sayın Profesör Doktor Sayın Gülçin Çandarlı hocamız, aynı zamanda dekanımız, bölüm başkanımız vardı. Ahmet Taşağıl hocamız aramızdalar. Cevat Türkeli hocamız, Abdülkadir Özden hocamız. Bugün başka program vardı, muhakkak burada olacaklardı. Abdülkadir Özden hocamız ilk zamanlar dekan yardımcılığı görevini de sürdürmüşlerdir. Ramazan Şeşen hocamız kadromuzdaydı. Daha geliyoruz. Emine Uyumaz, Hayrünnisa Alan, Vedat Çelgin hocamız, İbrahim Kamil, Gülnur Kafesoğlu hocamız, Gülnur ablamız. Evet, ve bendeniz o 1989-90 kadrosundaydı. Evet, şimdi kuruluşunun ilk dönemlerinde bölümümüzde farklı alanlarda uzmanlığı olan akademisyenlerin yetiştirilmesi gayesiyle planlamalar yapılmaktaydı. Bu süreç içerisinde bizim bölümümüzü hem İstanbul Üniversitesi'nden hem de Marmara Üniversitesi'nden çok değerli hocalarımız desteklemişlerdir.
Yani yorulmadılar, üşenmediler ve bizlerin öğrencilerini yetiştirmeye destek verdiler. Çok şanslısınız. O hocalarımız aramızdalar. Bugün tanışma fırsatı olacak ve ikinci kısımda ne anılar çıkacak, ne hatıralar çıkacak bilemiyorum şimdiden. Evet, birçok dersleri öğretim üyelerimize. Şöyle söyleyeyim, genel Türk tarihi alanında çok değerli hocamız Hüseyin Salman, Muzaffer ÜREKLİ, Abdülkadir Donuk gibi kıymetli hocalarımız ders vermişlerdir. Eski çağ tarihi alanında çok değerli hocamız ve lisans derslerinde gördüğümüz hocamız aramızda Mehmet Özsait hocamız. Hepiniz gerçekten hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ve daha sonra Kemalettin Köroğlu hocamız devraldı, o sürdürdü. Yakın çağ tarihi alanında Kemal Beydilli hocamız, Cevdet Küçük hocamız ve sonrasında Mahir Aydın hocamız bizlere, öğrencilerimizi desteklediler, ders verdiler, yetiştirdiler. Orta Çağ tarihi alanında ise çok değerli hocamız, yine hocaların hocası, benim de lisans hocam, İstanbul Üniversitesi'nde ders gördüğüm hocam, Profesör Doktor Sayın Erdoğan Merçil hocamız. Erdoğan Merçil hocamız bizim Beşiktaş'taki ilk binamızda başladı. Salı Pazarı'ndaki binamıza da geldi ve yıllarca buradaki binamıza da geldi. Özellikle lisansüstü öğrencilerin yetişmesine büyük katkı sağladı, emek verdi. Evet, <clears throat> bu hocalarımıza huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum. Gerçekten emekleri unutulmaz. Onlara karşı vefa borcumuz vardır. Bunu biliyoruz. Bu katkılarını unutmayacağız. Zamanla bölümümüz büyüdü, genişledi ve diğer üniversitelerin tarih bölümlerini destekler hale geldi. Öyle bir büyüdü. Birçok öğretim üyemiz diğer üniversitelerin kadrolarında daimi olarak hizmet yapmakta. Bazı öğretim üyelerimiz de bazı dersleri belirli günlerde misafir öğretim üyesi olarak yürütmektedirler. Bu manada desteklemektedirler. Bölümümüzün gelişmesine katkı sunan, sağlayan, başından itibaren bölümümüzün kurucusu Profesör Doktor Sayın Gülçin Çandarlı hocamız. İkinci başkanımız ardından Profesör Doktor Sayın Ramazan Şeşen hocamız ve daha sonra bölüm başkanlığı görevini sürdüren Profesör Doktor Sayın Ahmet Taşal hocamıza bölümümüze yaptıkları katkılardan dolayı hepinizin huzurunda şükranlarımı sunuyorum. Ve hocalarımızla hepsini İyi ki geldiniz. Şu anda bölümümüzde dersleri yürüten 17 öğretim üyesi vardır. 4 araştırma görevlimiz var. 2 de ÖYP'li araştırma görevimiz bulunmaktadır. 23 öğretim elemanımız vardır. Bir de bölümümüz sekreteri İnci'mizi unutmayalım. Bölümümüzün hizmetlerini devam ettirmekte. Böyle bir kadromuzla sizleri karşıladık. Çok teşekkür ediyoruz burada bulunduğunuz için. Bu kadromuzla biz kuruluşundan tabii itibaren başlayan eğitim, bilimsel faaliyetleri, kültürel faaliyetleri sürdürüyoruz, devam ettiriyoruz. Bölümümüzden mezun olan öğrencilerimizin büyük bir kısmı öğretmenlik yapmakta. Bir kısmı arşivde, kütüphanelerde uzman olarak çalışmakta. Farklı alanlarda da çalışanlar vardır öğrencilerimizden, onu söyleyeyim. Daha tarih dışında mesleklerde de ve Türkiye'de farklı üniversitelerde kadrosunda akademisyen olarak bulunan mezunlarımız var, öğrencilerimiz vardır. Onları da belirteyim. Bölümümüz mezunlarından bölümümüz içerisinde 5 akademisyen var. Şu anda görev yapmaktadır. Evet, bilimsel kültürel faaliyetler zaten onlar biliniyor. Öğrencilerimizi her yönüyle destekliyoruz. Öğrencilerimizin de tarih kulübü vardır. Kültürel ve sosyal faaliyetleri devam ettirmek üzere böyle bir kulüp kurmuşlardır. Biz de onları destekliyoruz. Evet, <clears throat> bölümümüzün kurucusu ve bizlerin üzerinde emeği bulunan Gülçin ÇANDARLIOĞLU hocamızın 30. yılda aramızda bulunması bizi onurlandırmaktadır. Hocamız kendisine yetiştiren emeği olan hocalarını her fırsatta yad etmekte, onlardan bahsetmekte. Hatta yayınlarının en önemlisinden birisini Zeki Velidi Togan Hoca'ya ithaf etmiştir. Bir diğer eserini Bahaeddin Ögel'e, bir diğer eserini ise İbrahim Kafesoğlu'na ithaf ederek hocalarının kıymetlerini takdir etmekte, onları şükranla yad etmektedir. Biz buna şahidiz. Huzurlarınızda da söyleyeyim. Hocamızın biz de şunu da paylaşarak fazla uzatmayacağım sözü çünkü bundan sonraki programımız çok güzel. Kıymetli hocamız tabii bölümümüzü kuran, emeği olan hocamıza bizler de tarih bölümü olarak bir vefa tezahürü göstermek istedik.
Evet, o düşünceyle arkadaşlarımızla konuştuk, tartıştık. Bölümümüzün en büyük dersliğine hocamızın adının verilmesinin anlamlı olacağı düşünüldü. Ve bölüm kurulu kararıyla, üniversitemiz yönetiminin onayıyla bölümümüzün en büyük dersliğine ki içinde konferanslar, sempozyumlar, paneller yapılan dersliğine ve şu anda bulunduğumuz dersliğe Profesör Doktor Gülçin ÇANDARLIOĞLU dersliği adı verilmiştir. Gülçin ÇANDARLIOĞLU dersliği adının verilmesinden sonra yapılan ilk etkinlik de bugünkü etkinliktir. Bugünkü panel etkinliğimiz olacak. Ardından kitap tanıtımı olacak. Hocamıza armağan edilen bir kitap çıkartılmıştır. Yeni çıktı dün, elimize ulaştı ve bugün sunulacak, takdim edilecek. Sonra söyleşi ve anılar kısmında da tüm bu hocalarımızdan hatıralarını dinleyeceğiz. Neler dinleyeceğiz, neler. Sizleri baş başa bırakıyorum. Fazla uzatmak istemiyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. <clears throat> Hocalarıma şükranlarımı sunuyorum.